Evet, seçim sonuçları bir anlamda AK Parti seçmeni açısından da sevinçle karşılandı ve bir bayram yaşadılar dün. Ve bu seçim zaferini hem yurtta hem de dünyanın dört bir yanında coşkuyla kutladılar. İşte o kutlamalardan renkli görüntüler.
Yüze vurur ifadesi, yeniden tek başına iktidarız bir tanesi.
AK Parti'nin seçim başarısı Türkiye'de de yurt dışında da AK Partilileri sokaklara döktü.
Seçimini yaptı ve geliyor halk. Huzur için, güven için istikrar.
Yaşa AK Parti! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Davullu zurnalı kutlamalar yapıldı. Halay da çekildi, horon da tepildi. Eski Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, zaferi sosyal medya hesabından esprili bir üslupla kutladı.
Yüze vurur ifadesi, yeniden tek başına iktidarız bir tanesi.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi milletvekilleriyle zeybek oynadı. Başbakan Davutoğlu'nun halası Nilüfer Özen de yeğenini telefonda kutladı.
Alo, halanın bir tanesi kuzum. Ahmet'im. Ahmet'im. O duvan dolu tebrik ederim kuzum. Boy, nerelerdeyim bildiğin yok sen, ben uçuyorum göklerde. <laughs> Kuzum, Allah'a emanet ediyorum seni. Bak, ben de senden öptüm kuzum. Allah'ım var, keder yok.
Partililer Başbakan Davutoğlu'na mesaj gönderdi.
Aslanımla yiğidim. Zaman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da bu Necip millet bizden yanadır.
Seçimde AK Parti'ye destek veren MHP'liler de kutlamalara katıldı. Konvoya eşlik eden ülkücüler bozkurt işareti yaptı. Yurt dışında da benzer manzaralar vardı. Avusturya'nın başkenti Viyana'da pasta kestiler.
Almanya Köln'de Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Genel Merkezi'nde toplandılar. Balkanlarda da sevinç gösterileri vardı.
Sadece Türkiye kazanmadı. Arnavutluk, Kosova, Bosna Hersek, yani tüm mazlumların hepsi kazandı. Burada zalimler kaybetti, mazlumlar kazandı.
Burası da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Harika, Türkiye için en hayırlısı oldu. Tarihi bir vuruş, tarihi.
Gençlerden oluşan bir grup Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türk bayraklarıyla halay çekti.